Göksel'in koleksiyonundan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yirmi dört tane Kinder Joy natoons açacağız. Semtteki Natoons'ları bitirdim. Sıra Trendyol'a geldi. Artık dayanamadım. En sonunda Trendyol'dan aldım. Bakalım bunda eksiklerimizi bulabilecek miyiz? Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Kinder'in bu ikinci anlatımlı videosu. Bir tane de yine büyük bir video yapmıştım. Çeşit çeşit Kinder'ler açmıştım arkadaşlar. Bunda sadece natoons açacağım. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Önce şunun kutusunu bir inceleyelim istedim. Bunlar böyle marketlerde satılan tarzda kutular. Bakın fil, boğa var ve kaplan var. Bana bu üçü de çıkmadı. Umarım bu paketten çıkar. Bakın yanında da Nemo var. Deniz atı var. Yine boğa var, kaplumbağa var. Bunun bana farklı rengi çıktı. Bunun da farklı rengi çıktı. Şu ikisi çıkmamıştı. Arkası böyle. Kinder'in burada reklamı var. yirmi dört çarpı diyor bakın. T bir yirmi dört. dört yüz seksen grammış. Serin ve kuru yerde muhafaza edin diyor. Bu arada bunun son kullanım tarihi de yazıyordu. Yaklaşmıştı hatta. Ben bu videoyu Şubat'ta çekiyorum. Kim bilir ne zaman yayınlayacağım. Bakın yirmi iki sıfır dört iki bin yirmi beş. Yani yirmi iki Nisan'da bitiyor. Daha var. O zamana kadar ben bunun çikolatalarını gömerim. Bakın yanında da bunlar var. Şu flamingo da bana çıktı. Gergedan da çıktı. Bakın burada da böyle bu şekilde. Yani böyle enteresan bir kutusu var. Şimdi bunu açacağız. Şöyle. Bunu böyle yapıyoruz. Şunu da kaldırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Kinder Sürpriz. Şöyle şuraya koyalım. Videolarda da bu benim işime yarar. Böyle natoons buldukça açacağım. Hani iki bin yirmi beşin de Natoons'ları çıkacaktır. Kodlarını merak ediyorum. Mesela dokuz var. dokuz B. Hepsi mi acaba dokuz? Bu da dokuz. dokuz B. Arkadakiler de öyle. Bunlar. Bakın bu patlamış. Hepsi dokuz B bu arada. Allah Allah. İnşallah aynı şeyler çıkmaz ya. Hepsinde dokuz B yazıyor. Yemin ederim satıcıyı arayıp kavga ederim yani. Sen ne yaptın derim. Şimdi önce bunu açalım bakalım ne çıkacak. Bir tanesinin çikolatasını yemek istiyorum. Şöyle. Çayım da hazır arkadaşlar. Bu arada bunun üstüne hemen çay da içeceğim şimdi. Önce bunu sevmiyordum ama şimdi bu çikolatayı da sevmeye başladım.
Bakın çayım da burada. Hadi bakalım ne çıkacak. Flamingo çıktı. Bunu arayanlar var. Bakın setteki, yani serideki diğerleri. Burada da yapılışını gösteriyor. Bundan pek çok kere yaptım. Evet. Flamingomuz hazır. Bu şimdi burada durmayacak. Şimdi bunu açalım. Şöyle. Biliyorsunuz short videolarda öyle yapıyorum. Yumurta kırar gibi. Evet. Bir at çıktı. Bu at ilk çıktığında bayağı sevinmiştim. Evet, atımız da hazır. Bakın şöyle. Şimdi seni açalım. Evet, bu bende yoktu işte, bu kalemun. Burada da gösteriyor nasıl yapıldığını. Yani yapımına direkt en zor noktadan <laughs> başladım ama nihayet taktım. Bu kalemun da hazır. Görüyorsunuz böyle bu şekilde. Tatlı bir şey, biraz daha yakınlaşalım. Evet, farklılardan bir tane çıktı. Bakalım şimdi ne çıkacak. Bu arada bu seride kaç tane var ya? Ben hala çözemedim arkadaşlar. Hmm, bir aslan çıktı. Bu bana bayağı çıkmıştı. Evet, bakın. Ormanın kralı aslan. Seni de böyle koyalım. Evet, şimdi bunu açalım. Evet, nihayet deniz atını buldum. Bakın yapım aşamasını gösteriyor. Önce atı birleştireceğiz. Şöyle mi? Evet. Görüyorsunuz. Birini daha tamamladık. Bakalım sırada ne çıkacak. Bir de bana bunların bir tanesinde hatalı çıktı. Nasıl hatalı çıktı derseniz, dinozorla ilgili aldım ama uzayla alakalı bir araç çıktı. Onun daha short videosunu yayınlamadım arkadaşlar. Sıra ona gelecek. Aa, balık çıktı. Ve bu da şöyle. Bakın böyle hareket ediyor. Evet. Seni de şöyle koyalım. Evet. Evet, kaplumbağa çıktı. Bunun da yapımına sinir oluyorum.
Evet, karette karetta. Yine deniz canlısı çıktı. Bakın şöyle. Evet, seni de böyle koyalım. Bu neymiş? Yunus balığı. Bu da bana daha önce çıktı. Tabi burası çimen olduğu için fazla iyi gitmiyor. Bakın şöyle bu atlıyor zıplıyor gibi yapıyor yani suda. Altında dalgaları var. Bunu da beğendim. Evet. Şimdi geldi ikinci sıraya. sekiz tane açtık. Şimdi diğer sekiz diye açalım. Yine flamingo çıktı. Bu kalsın. Yapmayacağım onu. Yine at çıktı. Bu da kalsın. Yine bu kalemun çıktı. Bu da kalsın. Arkadaşlar galiba hepsi aynı çıkacak. Yine aslan çıktı. Allah'ım yarabbim ya. Şimdi şuna bakalım. Evet, yine aynı. Ee, yani şu üçü çıkacak büyük ihtimal. Hadi onları da açalım. Evet. Yani yanılmadık. Buna biraz üzüldüm böyle olmasına. Şimdi şuna da bakalım. Kaplumbağa. <laughs> Yani demek ki yirmi dörtlü aldığınızda da sadece sekiz tane farklı çıkıyor. Almasaydım daha iyiydi. Yani elimde şu yoktu. Bu yoktu. Ya iki tane farklı buldum sadece. Gerçekten sinirim bozuldu ya. Muhtemelen bu da aynı. Evet. Bakın Yunus balığı. Şöyle göstereyim. Yani aynıları çıkıyor. Aha. Maymun çıktı. <laughs> Dur hadi bunu açıyoruz. Belki de sadece orta kata aynı şeyleri koydular. Evet bakın. Maymun bu şekilde. Artık maymun mu, şempanze mi? Şu anda dokuz farklı çeşit oldu. Ha, o maymun da bende vardı bu arada. Kaldığımız yerden devam.
Lan yine kaplumbağa çıktı be. Aynı kaplumbağa. Hadi bakalım senden ne çıkacak. Şöyle bakacağım arkadaşlar. Yine Yunus balığı çıktı. Allah kahretmesin. Hmm, baykuş çıktı. Bir tane daha farklı yakaladık. Baykuş da tamam. Şöyle dönüyor. Kafası da dönüyor. yirmi dört taneden on tane farklı çıktı. Şimdi şuna bakalım. Evet. Ceylan mıdır nedir? Bunun ismi neydi? Bir ismi vardı da unuttum. Ceylan da değil aslında. Bu çıktı. Evet. Gördüğünüz gibi şu an on bir çeşit oldu. Birinci sıradakilerin aynısı ikinci sırada çıktı. Üçüncü sıradan da sadece bir tane çıktı. O da kaplumbağaydı. Bakalım bundan ne çıkacak? Hmm. Bu biraz ağır. Şimdi anlayacağız. Allah'ım ya Rabbim, yine mi sen ya? Of. Şu anda buradan iki tane aynı çıktı. Şimdi buna bakalım. Umarım aynı çıkmaz. Şöyle yapalım. Evet, aynı çıkmadı arkadaşlar. O zaman koparıyoruz. Gergedan çıktı. Yani üç dört tane aynısı çıkabilir diyordum da on bir tane aynı çıktı ya. Evet. Gergedanı da yaptık. Bakın şöyle. Çok da tatlı oldu. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Şu an on iki tane farklı var. on bir tanesi aynıydı. İnşallah bu farklı çıkar. Haydi bakalım, heyecan dorukta. Bakalım kinderimiz ne olacak?
Sonuncuyu açıyorum arkadaşlar. Ulan yine aslan çıktı. Allah seni kahretmesin be. Puh. Ya inanın sinirim bozuldu ya. yirmi dört taneden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane farklı çıktı. Geri kalanlar aynı. Yani birinci katta çıkanların aynısı ikinci katta da çıktı. Üçüncü kattan da dört tane farklı çıktı. İçlerinde bir tek deniz atıyla şu bukalemun yoktu. Keşke Tiger da çıksaydı. Çıkmadı mesela. Fil de çıkmadı. Bunların çıkmasını isterdim. Artık sağda solda görürsem o zaman alacağım. Böyle bu şekilde alır mıyım bilmiyorum. Çünkü bu şekilde yarı yarıya çıkıyor. Diğer şekilde şansım daha fazla. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.